Merhabalar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, bugün Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'in çok önemli bir açıklaması oldu. Buna birlikte bakalım. Eskiden bir kısmımız belki hatırlayacaktır. Lisede sınıf tekrarı vardı. Yani belli bir notun üstüne çıkmayınca bir nevi sınıfta kalma dediğimiz sınıf tekrarı durumu oluşmaktaydı, olmaktaydı. Ee, bir süredir, yıllardır bu uygulamanın olmadığını, kaldırıldığını hepimiz biliyoruz. Bugün Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin dedi ki biz bunu tekrar getireceğiz. Bunun tekrar getirilmesi nasıl olur? İyi mi olur, kötü mü olur? Avantajı, dezavantajı neler olur? Bunu birlikte inceleyelim, birlikte değerlendirelim istiyorum değerli arkadaşlar. Öncelikle bakanın bizzat kendi açıklaması nasıldı? Ona şöyle birlikte bakalım. Kendi cümlelerini e, slaytımıza, sunumumuza koymuş oldum ki bizzat resmi açıklamayı görelim değerli arkadaşlar. Şimdi Milli Eğitim Bakanımız diyor ki öğrenciler sürekli okulda devamsızlık yapmaktalar. Devamsızlıktan dolayı okuldaki atmosfer değişiyor, okuldaki düzen değişiyor, sınıfta öğretmenin ders anlatma durumu, motivasyonu hepsi düşüyor. Sınıf mevcudu listede otuz kişi görünüyor, derste beş kişi var, on kişi var, on beş kişi var. Bu sürekli ciddi anlamda bir motivasyon e, noktasında olumsuz bir etkisinin olduğunu söyleyebiliriz. Milli Eğitim Bakanımız da diyor ki sınıf tekrarı algısı öğrencilerde olmadığı için öğrenciler düzenli bir şekilde okula geleceğine düzenli bir şekilde adeta devamsızlık yapmaktalar. Dolayısıyla bunun önüne geçebilmek için sınıf tekrarı algısının ve devamsızlık algısının ciddi bir şekilde tekrar önem verileceğini, bu önümüzdeki Eylül itibariyle bu sisteme tekrar geçileceğini, dolayısıyla eskiden olduğu gibi yeniden e, sınıfta kalma ve devamsızlık durumunun önemini Milli Eğitim Bakanı şimdiden açıklamış oldu. Zaten yazıda da göreceğiniz gibi şimdiden bütün arkadaşlarımızı diyor ki uyaralım, ondan sonra bazı problemlerle karşılaşmayalım. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, liseye geçen ve hali hazırda lisede okuyan arkadaşlarımızın bilmesi gereken önemli ve çok değerli bir mevzu bence. Bundan sonra liselerde devamsızlığa çok daha dikkat etmemiz gerektiğini ve maalesef belli bir notun üstüne çıkmadığımızda sınıf tekrarı olabileceğini bilmek durumundayız. Peki şöyle bir anket yapmış olduğumuzda sizce lise tekrarı iyi mi oldu, kötü mü oldu? Yani birlikte şu slaytı bir değerlendirelim değerli arkadaşlar. Yani iyi oldu dediğimizde bunun avantajları neler?
Kötü oldu dediğimizde bunun dezavantajları neler diye düşünmenizi, yorum olarak bizimle paylaşmanızı, e, videonun altına paylaşmanızı istiyorum. Bakalım en çok iyi mi oldu diyeceğiz yoksa kötü mü oldu diyeceğiz. Bunu birlikte görelim. Bir diğer önemli mevzu değerli arkadaşlar, yine liselerde çok önemli olan bir diğer önemli husus da şu değerli arkadaşlar. Açık liselere geçişin sürekli olarak yaygınlaştığını, arttığını hepimiz görmekteyiz. Özellikle bakanımızın da ifade ettiği gibi Covid on dokuz salgını döneminden e, hepimizin hatırlayacağı üzere çok sayıda arkadaşımız örgün eğitimden e, yaygın eğitim dediğimiz açık öğretim sistemine geçmişti. E, bu <laughs> arkadaşlarımızın çoğu sınavlarını da maalesef başka kişiler yapmaktaydı. Bunu hepimiz gördük, biliyoruz, duyuyoruz bir şekilde. Dolayısıyla örgün eğitimin aksamaması, örgün eğitimin devam etmesi, sosyalleşmenin devam etmesi vesaire vesaire birkaç önemli nedenden dolayı Milli Eğitim Bakanı açık liselere geçişin eskiden olduğu gibi tekrar zorlaşacağını ifade etmeye çalışıyor. Bence bu da değerli, kıymetli bir meseleydi. Ee, İnşallah tabii ki verilen sözlerin, e, vaatlerin, e, sistemlerin, programların güzel bir şekilde e, yürütülmesini canı gönülden hepimiz isteriz. Ben kendi adıma bunu söyleyebilirim. Bu her iki maddede, yani devamsızlığın, sınıfta gerekirse kalmanın, yani tekrar etmenin ve açık liselere geçişin zorlaşmasının e, liselerde çok daha disiplinli, düzenli bir eğitimi de beraberinde getireceğini e, düşünüyorum. Bu anlamda ben bu açıklamayı çok e, gerekli, yerinde olması gereken bir açıklama ve sistem olduğunu düşünmekteyim. Çünkü e, değerli arkadaşlar, bir öğrenci eğer e, devamsızlığın önemli olduğunu, yeterli bir şekilde ilgilenmediğinde, çalışmadığında, belli bir dersin e, seviyesine çıkmadığında, belli bir notun üstüne çıkmadığında sınıfta kalabileceğini düşünmesi, o derslerdeki ciddiyetini, disiplinini, düzenini de e, bir nebze de olsa arttıracağı kanaatindeyim. Bu anlamda öğretmenlerin de daha düzenli ders işleyeceklerini, daha disiplinli ders işleyeceklerini, onların da bu anlamda e, daha istekli olduğunu e, kendi adıma yorum olarak galiba söyleyebilirim. Evet, şimdiden yeni sistemin hepimize hayırlı olmasını diliyorum. Kanaatimce güzel oldu. Sizlerin de fikirlerini gerçekten de e, merak ediyoruz. O nedenle yorum olarak bizimle paylaşırsanız çok seviniriz. Değerli arkadaşlar, bizi lütfen takip edin. YouTube kanalımızda sizleri de görmek isteriz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hep